Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri. Önce sağlık diyerek başlıyoruz. Bugün de Başkent'te Sağlık programında sizlerle birlikteyiz. Bugün sağlığınıza dair yine önemli soruları gündemimize alacağız. Bugün gündemden hiç düşmeyen bir sağlık konusuyla ekranınızda olacağız sevgili izleyiciler. Her zaman olduğu gibi önce konu başlığımız geliyor ekranlarınıza, sonrasında bilgiler almaya başlıyoruz.
Bugünkü programımızda hastalıkların bitkilerle tedavisi yani fitoterapi ile ilgili merak edilenleri konuşacağız. Bitkilerle tedavide hangi konulara dikkat edilmeli, bitkilerle tedavi güvenli mi sorularına yanıt arayacağız. Başkent'te Sağlık başlıyor.
Sevgili izleyiciler, fitoterapi aslında hepimizin bildiği adıyla hastalıkların bitkilerle tedavisi. Bu konu geçmişten günümüze sağlığın hep gündeminde. Maalesef iyi araştırılıp doğru uygulanmadığında ya da konunun uzmanından yardım alınmadığında ciddi sıkıntılara neden olabilen bir konu. Bitkilerle tedavi mümkün mü ve güvenli mi? Kimler için güvenli, kimler için riskli? Bu tedavilerin akılcı kullanımından ne anlamamız gerekiyor? İşte bu programımızda bu önemli sorulara yanıtlar bulacağız. Başkent Üniversitesi Eczacılık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Başaran bizlerle olacak. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Güzel bir gün diliyorum size de.
İnşallah.
Hocam hepimizin aslında gündeminde olan bir konudur bitkilerle tedavi.
Doğru.
Gerek daha ciddi hastalıklar, gerekse belki daha basit diyelim, basit hastalıklarda bile karşımıza çıkabiliyor hocam ama şimdi fitoterapi dedik, bitkilerle tedavi, hastalıkların bitkilerle tedavisi. Hocam bu kavramı bir konuşalım ilk olarak. Geçmişten günümüze çünkü kullanılan bir yöntem aslında.
Doğru. Evet öyle. Aslında tabii fitoterapi deyince yeni gibi geliyor ama insanlığın varoluşundan beri aslında hiçbir zaman için önemini kaybetmemiş bir alan bu bitkilerle tedavi.
Evet.
İlk önce yara tedavisiyle başlamış. Bunları da işte bizim Mezopotamya'daki veya işte Sümerler'deki kil tabletlerinden görüyoruz. Sonra Çin'de, Mısır'da, Hindistan'da yapılan çalışmaların kayıt altına alınması, onların bize kadar ulaşmasından da bunların ne kadar önemli olarak kullanıldığını ve eczacılığın ve tıbbın başlangıcında çok önemli yer tuttuğunu hep birlikte görmüş olduk. Bu sayede son zamanlarda da bir doğadan ürünlere karşı bir ilginin olması, evet, bunların fazla böyle güncel hale gelmesi de bu konuyu yeniden gündeme getirmiş oldu.
Bir ilgi var, evet.
Tabii o zamanki kullanımıyla şimdiki kullanımlar arasında fark var tabii. Akılcı ve modern anlamda kabul edilebilen tamamlayıcı tıbbın içinde kanıta dayalı bir tedavinin içinde yer alan bir fitoterapi bugün kullanılabilir şeklinde oldu ve bu şekilde de kullanılmaya devam ediyor tabii ki şeyde.
Evet hocam, akılcı kullanımı önemli.
Tabii.
Şimdi akılcı kullanmak nedir? Yani bitkilerle evet tedaviler mümkün. Şimdi programımız süresince önemli sorulara yanıtlar bulacağız ama bu tedavilerin akılcı bir şekilde kullanımından ne anlamak lazım?
Yani akılcı kullanım dediğimiz zaman hemen hemen her bitkinin mutlaka kullanılabilir olması, doğru bitkinin kullanılmasının çok önemi var. Yani her bitki kullanılamaz. Dolayısıyla bitkiyi kullanırken nasıl kullanılacağını, hangi dozda, ne kadar süre kullanılacağının iyice etüt edilmesi lazım ve sağlık otoritesinin, bu konudaki uzman sağlık otoritesinin de yönlendirmesiyle kullanılması şeklinde olması halinde buna biz akılcı kullanım diyoruz. Aynen akılcı ilaç kullanımındaki gibi.
Gibi.
Evet, bence hiçbir farkı yok bunların. Yan etkileri ve etkilerinin çok ciddi boyutta tartışılabilir olması onun akılcı ilaç kullanımı gibi değerlendirmesine yol açıyor.
Evet hocam. Tabii burada hem miktar önemli, hem süresi önemli, değil mi hocam?
Tabii. Tabii.
Hepsi bunların bir uzmanlık alanı aslında.
Evet, tabii, tabii. Gayet tabii. Yani doğru.
Akılcı kullanımı da yine sağlığımız için önemli.
Aynen öyle. Yani su bile gerektiği zaman zehir olarak kabul ediliyor, biliyor zaten. Onu ne kadar kullanacağınız, ne kadar alacağınız ve ne kadar sürede kullanacağınız çok önemli.
Peki hocam, bitkilerle tedavi güvenli midir? Hemen bu soruyu tartışmaya, konuşmaya başlayalım sizinle.
Evet, evet.
Bu kadar gündemde, çünkü akılcı kullanılmadığı takdirde de bazı sorunları beraberinde getirebiliyor dedik.
Tabii.
Peki güvenli midir bitkilerle tedavi?
Yani çok önemli bir konu bu. Güvenli olmasını biz istiyoruz. Güvenli kullanımının olmasını istiyoruz. Bunu konuda toplumun bilinçli olması çok önemli ve bu konuda sağdan soldan duyumlarla tedaviye, yani bitkilerle tedaviye yol açılmaması lazım. Güvenli mi? Evet, doğru kullanılırsa basit hastalıklar içinde son derece Yararlı olabilecek sonuçlar doğurabilir tedavi açısından.
Hı hı.
Ama yanlış kullanımlarda çok ciddi sorunlar var. Mesela biz ekinezyayı çok kullanıyoruz. Soğuk algınlığında ekinezya var.
Evet.
Ama ekinezya kullanan kişi eğer epileptik bir durumu varsa, yani bir epilepsi hastası ise, onlarla ilgili bir ilaç kullanıyorsa epilepsi ilaçlarının aktivitesini yarı yarıya düşürüyor.
Yani etkileşememe geçiyor hocam, böyle diyebilir miyiz?
Dolayısıyla kullanmaması gerekiyor. Aynen öyle. İlaç etkileşmesi gibi tıbbi bitkilerinde aynı şekilde sitokrom P450 ana başlığı altında yer alan enzimlerle etkileşmesi var.
Evet.
Yine aynı şekilde sarı kantaron doğru kullanılmadığı takdirde çok ciddi yan etkileri söz konusu olabilir.
Evet.
Keten tohumu hanımların zayıflamada kullandığı, çok severek kullandıkları, kattıkları, evet, eğer bunun mesela yüksek dozda kullanılması ve devamlı alınması halinde çok ciddi yan etkilerinin olduğunu, kan sulandırıcılarla beraber eğer ilaç alınıyorsa bunlarla beraber kullanılması halinde bayağı ciddi bir
Evet. Her yiyeceğin içine kattıkları ciddi sorunlara neden olabilir aslında.
kan dindirici özelliği, yani ters etki olacak.
Ters etki olacak ve sorunlara neden olabilecek.
Evet, yani kanı durduramayacaksınız ve çok ciddi böyle morarmalar, vücutta en ufak çarpmalara göre ciddi bir kanamalar, iç kanamalar söz konusu olabilecektir.
Evet.
Bunlar çok önemli konular ve bunların bilinmesi lazım.
Çok çok da kullanılan hocam aslında bitkiler, ürünler.
Mesela meyan, aynı şekilde çok iyi bildiğimiz meyan bitkisi mesela eğer
Nedir mesela sıkıntı? Nasıl bir sıkıntı olabilir hocam kullanımında?
İlk etapta mesela sodyum ve potasyum dengesi üzerinde çok ciddi etkileri var ve dolayısıyla elektrolit dengesini bozuyor. Karaciğer üzerinde çok ciddi yan etkiler meydana getirebiliyor. Ve dolayısıyla sürenin mesela meyan şerbeti kullanılabilir ama meyan
Hı.
tableti kullandığınız zaman o zaman ciddi riskleri de göze almış oluyorsunuz. Ona dikkat etmek lazım. Elektrolit dengesinden başlayan, dolayısıyla kalp rahatsızlıklarına varan yan etkileri görmek söz konusu oluyor.
Hı hı.
Bunlar önemli çünkü şöyle bir şey var. Bitkiyi biz şu anda eskiden tabii yüzyıllar önce bitkiyi doğadan topluyorduk, kaynatıyorduk, içiyorduk.
Evet.
Veya hala da mesela tıbbi çayları, ada çayını alıyoruz. Mesela bir sıcak su bardağının içerisine bir dal ada çayını koyuyoruz, demliyorduk.
Demliyoruz.
Mesela bunlarda çok sıkıntı yok ama ada çayını içeren, yani salvia tabletlerini mesela eğer kullanacak olursak gıda takviyeleri gibi, o zaman onların içinde bir dal yok.
Evet hocam.
Onların içinde 1 kilo ada çayı yaprağından hazırlanmış özüt var.
Elde edilmiş.
Evet, dolayısıyla o özütün içerisinde, evet, dolayısıyla orada aldığınız belki binde 5 oranında aldığınız bir madde veya %1 oranında aldığınız bir madde o tabletin içerisinde O zaman %10'a çıkabiliyor ve bu da tabii ciddi bir etkileşme veya yan etki meydana getirebiliyor.
O bir tane hapın içinde değil mi hocam?
O yüzden çok dikkatli kullanmak lazım.
Yani çayı çay olarak da tüketiyoruz tabii hocam, dediğiniz gibi.
Tabii.
Bu önemli bir soru aslında, gerçekten de çok dikkat etmek gerekir. Yani çay olarak tüketirken biraz daha riskler azalmış oluyor.
Az, az tabii, evet.
Ama biz bunu bir tablet haline getirilmiş bir şekilde alıyorsak o zaman riskler daha fazla.
Daha fazla tabii. Mesela şimdi çaylar deyince mesela çayları ikiye ayırmamız lazım. Hatta aslında iki grupta ama üçe biz ayırabiliriz. Mesela birinde keyif çayları var.
Evet.
Keyif çaylarının içerisinde işte bizim bildiğimiz siyah çaylarımız var. İşte normal olarak kullandığımız çay var ki biz zaten çay içmesini de çok severiz zaten.
Çok da seven bir milletiz, evet.
Evet, evet, yeşil çay, siyah çay, işte normal bunları içebiliyoruz. Bir de tıbbi çaylarımız var. Bu tıbbi çayları da iki grupta toplayabiliyoruz. Bir kısmı mesela tek çay, mesela ıhlamur alıyoruz.
Mesela
Tek ıhlamur çayı içeriz veya ada çayı içeriz. Bu kuşburnu içeriz.
kuşburnu içeriz.
Mesela bunlar tek tek olur. Bir de karışım çayları var.
Bu kış çayları diye geçer mesela hocam, değil mi?
Mesela evet, mesela üçlü dörtlü gruplar var. Mesela her birisinin kendine göre farklılıkları var. Tek çaylar daha az risklidir ama karışım çaylarında dikkat etmemiz gereken noktalar var. Ha, zararlı mıdır? Daha az zararlıdır eğer düzgün hazırlanmışsa. O zaman da tabii biraz marka ve kullanım şeklini iyi bilmek lazım. Bu da biraz sağlık okur yazarlığını ilgilendiren bir konu oluyor. Bizim toplumumuzun da bu bitkileri şöyle düşünmemesi lazım. Sağlığı eğer doğalsa sağlıklıdır, zararsızdır diye düşünmemek lazım.
Sağlıklıdır, zararsızdır, evet.
Çünkü artık eski dönem kalmadı. Yani biz şimdi ata tohumu diyoruz ama ata tohumunu ektiğiniz toprak toprak değil, hava hava değil.
Erişebiliyor muyuz hocam? Evet.
Yani eski zamanın ne toprağı kaldı ne havası kaldı. İklim bile değişti.
Evet.
Dolayısıyla şimdi ondan alınan verim de ona göre değişik oluyor tabii.
Bitkiler de muhakkak.
Bitkiler de çok etkilenen grupta tabii.
Tabii ki.
Biz de onlara bağlı olarak etkileniyoruz. Dolayısıyla çok dikkat etmemiz gereken konuların arasında bu.
Mesela hocam bu önerileri özellikle sağlıklı olan herkese mi vermek lazım? Yoksa hani kronik hastalığı olabilir. Az önce örnekler verdiniz mesela hocam.
Evet. Doğru.
Ekinezya'da bir örnek verdiniz. Çok da önemli bir konu.
Evet.
Yani epilepsisi varsa, bu tür ilaçlar kullanıyorsa kişi etkileşime geçebilir ilaçlarla dedik.
Geçebilir tabii. Öyle.
Yani tabii ki hastalığı olan kişiler için biraz daha önemli bir konu ama tüm sağlıklı bireyler için de bu öneriler yine geçerli mi?
Mutlaka önerilir. Şimdi zaten bizim eczacılık olarak baktığımızda bir risk grubumuz var zaten. Bu risk grubu her zaman ilaçta da bitkilerde de, yani tamamlayıcı tıp içerisine giren bütün alanlarda bu önemli. Bunlardan neler, kimler var deyince mesela yaşlılar bu grupta, çocuklar bu grupta, hamileler yine veyahut da süt emzirenler bu grubun içerisinde. Bir de kronik hastalıkları olan kişiler var. Bunların tabii sıkıntıları mesela bazılarında tam enzim sistemleri iyi gelişmediği için İmmün sistemlerini etkileyen tabii ki şeyler, enzimleri veya hormonal yapıları tam düzenlenmemiş olduğu için daha farklı etkiler meydana getiren grup var.
Evet.
Bir de çoklu ilaç kullanan gruplar var. Bunlar tabii ki çok dikkat edilmesi gereken gruplar. İşte bu etkileşmeler buralarda yer alıyor. İşte ilaç ilaç etkileşmesi çok yaygındır. Farmakolojide çok bilinir. Ama bunlarla beraber tıbbi bitkilerle ilgili de ilaç etkileşmeleri var ve en çok mesela bu kan sulandırma olayı çok fazla yer alır. Dikkat edilmesi gereken çok önemli konular var aslında burada.
Çok önemli hocam.
Mesela
Hemen örnek verelim isterseniz.
ben erkeklerde çok yaygın olarak, hani belli bir yaşın üzerinde çok yaygın olarak görülen prostat olayı var. Prostat büyümesine bağlı olarak idrarda çıkan zorlukları var ve bunlarla ilgili mesela takviye edici gıdaların içerisinde bazı tıbbi bitkiler var. Bunların içi mesela kullanılır. Bunlar mesela Türkiye'de yetişen bir bitki değil ama saw palmetto diye bildiğimiz bir bitkimiz var.
Hı hı.
Bu kullanılabiliyor. Isırgan yok.
İlaçların içinde mi hocam bunlar? Yine bitkisel tedavi olarak.
Kendisi ilaç olarak kullanılabiliyor. Bitkisel ilaç olarak kullanılıyor.
Evet.
Yani aslında takviye edici gıdalar başlığı altında yer alıyorlar bunlar.
Arasında. Evet hocam.
İşte ısırgan otu bitkisinin kökü. Mesela bizde çok bilinmez bu ama Avrupa'da bu amaçla kökü çok kullanılır. Kabak çekirdeğinin mesela kavrulmamış tohumları. Bunların hepsi, yani bunun gibi birçok örnek var. Bunların hepsi bu prostattaki idrar zorluğunu rahatlatmak için kullanılıyor. Ama bunun şöyle bir dezavantajı var. Hani oradan başladık diye söylüyorum ama birçok alanda var tabii.
Çok önemli. Sık da görülen bir sorun hocam.
Evet, bu şöyle oluyor. Rahatlığı giderdiği zaman belki bu prostat büyümesi iyi huylu olabileceği gibi kötü huylu da olabilir, malin de olabilir. Malin olduğu zaman bunun erken çıkıp teşhis edilebilmesini bu ürünler engelleyebiliyor.
Evet. Çünkü belirtileri mi hocam saklıyor?
Dolayısıyla belirtiler ortadan kaybolunca doktora gidiş gecikiyor. Doktora gitme gecikince bu sefer kanserin büyümesi veyahut da daha ileri safhalarda gitmesi halinde tabii ki tedavi veya şekil değişebiliyor.
Bir kanser varsa mesela hocam.
Bunları mesela engelleyebiliyor. Dolayısıyla böyle rastgele, bilinçsizce kullanımı çok daha sıkıntı yaratan konular arasına giriyor.
Peki hocam, yani bitkilerle tedavi var.
Var tabii.
Akılcı olması gerekiyor dedik.
Şart, evet.
Ne yapacağız peki hocam? Yani ben bitkilerden yardım almak istiyorum. Tedavimde bunları kullanmak istiyorum. Böyle bir kişi ne yapmalı peki hocam?
Tabii öncelikle bir kere medyayı ve komşuları unutacak, çevreyi unutacaklar.
Hemen, <laughs> bu çok önemli.
Evet, ilk etap bu.
Hocam medyada da maalesef, yani yazılı ve görsel medyada bu konu hiç gündemden düşmüyor.
Evet. Düşmüyor tabii. Çok ilgi çekiyor çünkü.
Evet.
Haklı da tabii. Yani burada çünkü başka sıkıntılar var. Şimdi yeni çıkan bir sürü hastalıklar oldu. Mesela ben şimdi size şunu söyleyeyim. Covid çıktı.
Evet.
Çok iyi eğitim seviyesi olduğunu düşündüğümüz Almanya'da bile bitkilerle tedavi konusundaki piyasadaki ürünler birdenbire patlama yaptı.
Yok satıyor.
Yok sattı. Evet, yani onlar bir müddet için böyle birdenbire önem kazandı.
Bunu da konuşalım biraz sonra o zaman hocam.
Ve <laughs> olur, onu da konuşuruz.
<laughs>
Yani bu tabii insanın mayasından gelen, doğasından gelen bir şey olarak böyle kendini korumak psikolojisi.
Tabii bir sorunla karşı karşıyayız. Değil mi hocam?
Evet, tabii çözüyor.
Çözmeye çalışıyoruz.
Yani yeni bulunan ilaçlarda mesela veya yan etkilerin olması veyahut da etkilerinin geç gözükmesi veya gözükememe durumları söz konusu olduğunda hemen bir alternatif yol, başka bir yol arayışı içerisinde bitkilere kayılıyor. Ve ben mesela ama orada ilk etapta sorulması gereken yer veya kişi eczacı.
Nedir hocam? Kimdir? Eczacı.
Evet, eczacı ve eczaneler bu konuda önemli çünkü ikinci sınıftan başlayarak hem üretiminde hem denetlemesinde hem de etki ve yan etkilerinde 6-7 multidisipliner alanla birlikte bu konuyu çalışıyor.
Çok önemli. Bilgi sahibi.
Ve bu öğrenciler lisans olarak diplomalarını aldığında bu bilgilere sahip oluyorlar.
Hı hı. Evet. Bitkilerle ilgili bu bilgilere sahipler.
Evet, mesela ben ikinci sınıfta çocuklara papatya örneğini veriyoruz. Biz yani bütün eczacılık fakültelerinde aynısı var. Tabii ada çayı var burada, melissa var, bir sürü bitkiyi sayabilirim.
Çok çok bitki var. Evet.
Hani çok yaygın olduğu için papatya deyince hepimizin gözünde canlanan bir bitki var. Ama biliyor musunuz? Eczanelerde papatya diye satılan ürünlere biz baktığımız zaman, aktarlara gidip de aktarlarda baktığımız zaman firmaların getirdiği örneklerin yarısından çoğu papatya değil.
Evet. Yani içinde başka bir şey var.
Papatya benzeri, evet, papatyaya benzer bitkiler var. O yüzden mesela bitkinin Latince adı bizde öğretilir. Çünkü bitkinin Latince adı, binominal ismi, bitkinin taşıdığı kimyasal maddeyi de söyler.
Evet. Tabii neye iyi gelip neye iyi gelmediğini de söylüyor.
Tabii o da aktiviteye etki ediyor. Tabii mesela biz normal papatya dediğimiz zaman Matricaria chamomilla veya Recutita'yı kabul ediyoruz. Bu bizim Mayıs papatyası diye de tabir ettiğimiz bir bitkidir.
Evet.
Özelliği vardır, nasıl tanınır özelliklerini öğretiriz ama matricaria olarak bildiğimiz bitkinin içerisindeki kimyasal yapılar bizim hem rahatlatıcı hem antienflamatuar, yani haricen ve dahilen kullanabileceğimiz etkileri taşıyor.
Çok önemli.
Ama Yine papatya diye bilinen Bellis perennis diye bir başka bitkimiz var. İçerisindeki maddenin bunlarla hiç alakası yok ve yanlış başka bir tarafta etkiyi meydana getiriyor. Hatta o etkiyi düşünürken bozabiliyor.
O zaman eczacımıza sormamız o yüzden önemli.
Bunun gibi çok önemli tabii.
Yani gerçekten papatya mı alıyoruz?
Evet, o aynen öyle.
Değil mi hocam?
Tabii ki.
Yani gerçekten işte ekinezya mı alıyoruz ya da gerçekten işte yeşil çay mı?
Mesela tabii ki aynen öyle. Mesela aynen öyle.
Ne?
Ekinezyayı mesela aldığınız zaman ekinezyanın aktif olabilmesi için çözelti halinde ve taze hazırlanmış olması lazım.
Evet hocam.
Uzun süre beklemiş veyahut da böyle raflarda kalmış bir ürünün çok fazla bir katkısı olmaz.
Etkinliği de düşecek.
Yani ekinezya çayını alırsınız, diğer çaylarla farklı, yani yine etkisi olur. Çok zararlı değildir ama beklediğiniz o sizi nezle, grip, böyle soğuk algınlığından kurtaracak etkiyi göremeyeceksiniz. Çünkü o ürün farklı şekilde hazırlanmıştır.
Göremeyeceğiz. Etkinliği azalmış olacak.
Yani bilinçli olarak da hazırlanmış olur. Medya bu konuda zaten bilinçli de kötü bir yönlendirme yapabilir, bilinçsiz de olabilir. Bazen çünkü bilinçsiz olduğunu da çok düşündüğümüz şeyler var. Yani o konuda çok bilgisiz, yani bilginin tam olmadığı, oluşmadığı kişilerin çıkarıldığı, böyle bilgileri verdikleri zaman bunu yani ticari amaçlarla yapmadıklarını da düşünüyoruz. Yani tamamen suçlamak doğru değil ama tüketicinin, sağlıklı veyahut da hasta kişinin bu konuda dikkat etmesi lazım.
Çok dikkatli olmak lazım. Eczacımıza danışacağız. Doktorumuzla da paylaşmak önemli mi hocam?
Aynen. Ondan sonraki kademe zaten doktor. Çünkü tıp hekimlerinin bu konuda bilgisi yok. Yeni yeni mesela programlar açıldı. Yeni yeni öğrenmeye başlıyorlar. Eski dönemlerdeki şeylerin, hekimlerin bu konudaki bilgileri yoktu ama onlar daha çok eczacılarıyla ortak bir bu görev şeyi yapıyorlardı, önerileri yapıyorlardı.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu alanda yani hekimle birlikte olmak zorunluluğu var. Çünkü sağlık otoritesidir. Yönlendirmeyi ve size etki ve yan etkilerini o söyleyecek.
Kullanılan ilaçları biliyor hekimimiz.
Tabii ki kullanılan ilaçları bildiği için çok önemli.
Çok önemli dedik.
Tabii ki.
Hocam şimdi salgın dönemi gerçekten hepimizi sarstı. Sağlığımızın ne kadar değerli olduğunu bir kez bir kez daha anladık.
Anladık. Evet.
Şimdi bitkilerle tedavi bu kadar gündemdeyken az önce siz de Almanya örneğini verdiniz.
Evet.
Eminim Türkiye'de de benzer bir durum vardır. Yani Covid-19'la mücadelede bitkilerden yararlanabilir miyiz?
Mutlaka.
Nasıl yararlanabiliriz? Hocam çalışmalar neler söylüyor?
Evet. O da çok doğru bir konu. Evet. Ama yani bunun Türkiye veyahut da Almanya olması farklı değil maalesef. Ama şöyle bir şey var. Bizde okur yazarlık daha düşük. Yani biz genellikle okur yazar bir millet değiliz. Yani mesela takviye edici gıdalarda, bu bitkilerle ilgili tedavilerde şunu söylüyorlar. Diyorlar ki üretici dikkatlice yazmak zorunda. Tüketici de bunu kullanırken iyi okumak zorunda. Dolayısıyla bilgi sahibi olduğu için devlet oradan kendini çekmiş durumda.
Bilgi sahibi olunacak.
Yani bunun sorumluluğu üreticiyle tüketiciye ait diyor. Ama tabii ülkemizde bunu yapamıyoruz.
Evet.
Yapamayız zaten.
Bir içerik okumayı bileceğiz yani.
Evet, mecburen bunu okumak zorundayız. Bunu bilmek zorundayız. Dolayısıyla şimdi bu Covid olayında mesela bu pandemi nedeniyle birçok
Hı hı.
bilgi aktarıldı. Mesela karvakrol dendi. İşte kekikten elde edilen karvakrolün tedavi edici özellikleri gündeme geldi ve birçok kişi de kekik yağını karvakrol diye kullanmaya başladı. Ama kekik yağı yakıcı, yok aynı şey değil tabii.
Aynı şey mi hocam?
Kekik bitkisinden hepimiz kekiği biliriz. Yani baharatlı şeydir.
Kullanıyoruz hepimiz baharat olarak.
Evet, içerisindeki kimyasal maddeleri değişir ama total bir fenolik madde miktarı vardır onun içerisinde.
Evet.
Onların içinde de en önemli şeyi timol ve karvakroldür. Timol dezenfektan olarak çok iyi bilinen bir maddedir. Katıdır, karvakrol sıvıdır. Dolayısıyla karvakrol sıvı olduğu için, kekik yağı da sıvı olduğu için karvakrolü elde edip kullanmak yerine kekik yağını kullandıkları takdirde o zaman bunun yakıcı etkisinden dolayı bir kere mukoza, ağız boğaz mukozasından başlayan yanıklar hiç tabii ki çok ciddi yanıklar meydana gelir.
Zarar veriyoruz.
Dolayısıyla <clears throat> artı bir de karvakrolle ilgili şeyi bilmiyoruz. Daha henüz bir klinik çalışmaları tamamlanmadı. Ama kullananlar iyi olduklarını söylüyorlar. Bir günde iyileşenler Covid'den çok daha hızlı iyileştiğini söyleyebilenler var. Ama bunların bilimsel olarak kanıtlanmış olduğu belli değil daha.
Henüz net değil.
Daha yani o konuda kanıt eksik.
Bilimsel kanıt yok.
Yani var çalışma, yapılmış 2-3 çalışma var ama bilimsel olarak daha fazla olmasını bekliyoruz kabul edilebilir olması için.
Önümüzdeki günlerde hocam. Muhakkak, muhakkak.
Ama şu var, mesela bitkilerden elde edilen aromatik yağlar, mesela onlar antiseptik, antiviral özellikler taşıması nedeniyle mesela Covid için uygun kaynaklardır. Kara mürver bitkisi dediğimiz sambukol bitkisi, Sambucus'tan elde ediliyor.
Evet hocam.
Sambucus nigra dediğimiz bizim Türkiye'de de bulunan bir bitki. İçinde sambukozit diye bildiğimiz bir heterozit var, bir kimyasal yapı var. Bu ciddi olarak etkisi soğuk algınlığı ve bu nefes darlığı için çok rahat kullanılabilen bir madde. Ama mesela bu ekinezya veya işte bununla ilgili birçok yeşil bitkiler, mesela böyle immün sistemi güçlendiren ürünlerin hepsini biz kullanabiliriz. Hasta olmamak için bunları kullanabiliriz. Ama şuna dikkat etmemiz lazım. Bu bize bir şey gösterdi.
Sitokin fırtınası da yaratabilme ihtimallerinin olduğunu bilmemiz lazım. Biliyorsunuz bu Covid hastalığında evet çok sıkıntı yarattı.
Çok gündemde. Evet, hepimiz öğrendik artık hocam.
Dolayısıyla bunları da tetikleyebileceğini göz ardı etmememiz lazım.
Bunları da tetikleyebiliyor.
Bu konuda çalışma var mı? Maalesef bitkilerle ilgili kısım zaten burada zayıflık var. Bilimsel çalışmalarının sayısı çok yetersiz. Yani kabul edilebilir kimyasal sentetik maddelerle yapılan ilaçlardaki çalışma düzeyiyle bitkilerle yapılanlar arasında çok fark oldu.
Hocam çok çok önemli bilgiler bunlar. Evet, biz bitkilerle tedaviyi sağlayabiliriz. Yeter ki akılcı kullanalım tabii. Ben izleyicilerimize son olarak ne söylemek istersiniz hocam? Çok önemli mesajları da aslında dile getirdik programımız boyunca ve biz bilgiler almaya da devam edeceğiz tabii ilerleyen programlarda sizden ama son bir mesaj alalım.
Evet, ben herkese sağlıklı bir yaşam diliyorum ama bu yaşamı kullanırken tabii bitkilerle de destek alsınlar ve eczacılarına da danışmayı, hekime ve eczacıya danışmayı da unutmasınlar.
Lütfen. Yani danışmadan herhangi bir bitkisel tedaviden yardım görmeyi ummak bazen sağlığımız için iyi yapalım derken değil mi hocam?
Evet. Değil. Tabii, aynen öyle.
Kötülere neden olabiliriz, kötü şeylere.
Aynen. Çok, çok haklı.
Hocam çok teşekkür ediyoruz bu değerli bilgiler için.
Estağfurullah.
Güzel bir gün diliyoruz size de.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyiciler, tedavilerde bitkilerden yararlanmak mümkün mü? Bitkiler bu anlamda güvenli mi? Çok önemli sorulara yanıtlar bulduk. Hepimizi ilgilendiren bir konu başlığıydı. Programımızın sonuna geldik. Güzel, keyifli ama en önemlisi sağlıklı bir gün diliyoruz sizlere. Hoşçakalın.